Bütün evliyanın sultanı olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam değil yalnız kalbi ve ruhu ile, belki hem cismiyle, hem havasıyla, hem letaifiyle kırk seneye mukabil kırk dakikada velayetinin keramet-i kübrası olan miracı ile bir cadde-i kübra açarak hakaik-i imaniyenin en yüksek mertebelerine gitmiş. Miraç merdiveniyle arşa çıkmış, Kab-ı Kavseyn makamında hakaik-i imaniyenin en büyüğü olan imanı billah ve imanı bil ahireti aynel yakin gözüyle müşahede etmiş. Cennete girmiş, saadet-i ebediyeyi görmüş. O miracın kapısıyla açtığı cadde-i kübrayı açık bırakmış. Bütün evliya-i ümmeti seyr-i sülûk ile derecelerine göre ruhani ve kalbi bir tarzda o miracın gölgesi içinde gidiyorlar.